Ülkemizde müthiş projeler var. Yani bu projeleri ben duyduğumda gurur duyuyorum. Mutlaka sizin de duymanızı istiyorum. Bir misafirimiz var. Misafirimiz aslında temsil ettiği şirket PraSoft. Ama PraSoft bir çözüm geliştiriyor. Önce bu çözümü kendisi için geliştiriyor. Sonra bakıyor ki memleketin buna ihtiyacı var. Bu ürünün adı PraPazar. Şimdi bu şirkete ve geliştirdiği çözüme hep beraber yakından bakacağız. Çok keyif alacağım bir sohbet. Önce onu söyleyeyim. Memleketler de yakın.
Evet.
Kırşehir, Kayseri.
Evet, Kayseri. Evet.
<laughs> Şimdi önce PraSoft'tan biraz bahsedelim. Yani bu çatı şirket nedir? Ne yapar? Ona bir bakalım.
Peki, sağ olun Hakkı Bey, teşekkür ederiz. Şimdi PraSoft biraz önce aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi iki bin on beş yılında bir grup şirketimizin ihtiyacı olan e-ticaret operasyonları için bir garaj çalışması yaparken bizim ihtiyacımız olan ürünün Türkiye'de ve dolayısıyla dünyaya açacağımız bir ürün olacağı noktasında şahsen biz de çok farkında değildik başlangıcında. Ama bize ihtiyacı olan şeyin ülkemizdeki özellikle pandemi döneminde de büyüyen bir e-ticaret hacmiyle alakalı bir ürün dokusuna iki bin on yedi yılından itibaren dönüştü. O yüzden dolayı bizim ihtiyacımız olanın ülkede ihtiyacı olan diğer KOBİ'ler tarafından da bir kabul görmesiyle de PraSoft çatısı altında iki bin on yedi yılında da bir I T yazılım şirketine dönüşmüş oldu.
Bu arada şeyi merak ediyorum. Mesela neyi beğenmediniz? Yani bir e-ticaret çözümü vardı. Çok sayıda çözüm var.
Evet.
Sizin hangi ihtiyacınızı karşılamadı da dediniz ki ben bunu kendim yapacağım. Başlarım böyle işe dediniz. <laughs> Bir garaj projesi olarak girdiniz.
Tabii. Aslında şöyle, iki bin on beş yılında biz kendi e-ticaret operasyonumuza başladığımızda bu tür yazılımlar Türkiye'de bulut tabanlı değildi. Yani masaüstü uygulamalarla gidiyordu. Hız isteyen bir operasyon e-ticaret. O yüzden dolayı bizim bulut tabanlı daha interaktif olanakları olan bir yazılıma dönüşme ihtiyacını gördük. Bunun da Türkiye'de çok doğru karşılığını bulunmadığı için bir garaj çalışması yapıp kendimiz bu yazılımı üretmeye karar verdik.
Sonra dediniz ki bu tamam oldu. Bizim ihtiyacımızı çözüyorsa herkesin ihtiyacını da çözer.
Herkesin ihtiyacını çözecek.
Peki şu andaki konumunuz nedir?
Evet.
Bir e-ticaret ekosistemi var ülkemizde. Çok güçlü, inanılmaz rekabetçi.
Kesinlikle evet. Her geçen günde büyüyor.
Büyüyor da. Sizin konumunuz nedir? Biraz böyle büyük fotoğrafa bakabilir miyiz? İzleyicilerimizi bilgilendirelim.
Tabii biz Türkiye'nin önde gelen bulut e-tabanlı e-ticaret ve pazar yeri entegrasyonları anlamında şu anda bulunduğumuz pozisyon gereği yaklaşık yedi bin civarında KOBİ'ye hizmet veriyoruz. Her geçen günde pandemi koşullarında ülkemizdeki bu farkındalık büyüdükten sonra da kendi içinde gelişmeye ve dolayısıyla da artık e-ticaret tarafından e-ihracat tarafına da bir kanalize olma noktasında da emin adımlarla yolumuza ilerliyoruz.
Bu arada sizler böyle birkaç cümlede paylaşıyorsunuz ama bunlar bizim için çok hassas konular. Çünkü memleketin faydasına olan işleri biz burada YouTube kanalımızda gündeme getirmeye çalışıyoruz. Mesela başka platformlarla da e-ihracatın önemine vurgu yapıyoruz.
Tabii kesinlikle.
Diyoruz ki Türkiye'de üretilen ürünler şu anda bütün dünya için çok cazip. Tek yapılması gereken bu ürünlerin doğru şekilde tanıtılması, lojistiğinin, işte muhasebesinin, kargolamasının vesaire düzgün şekilde yapılması Bunun için kim ne çözüm sunduysa biz onları tanıtıyoruz. Mesela şu dediğiniz böyle iki cümlede söylediğiniz ama <laughs> yani bu çok kıymetli.
<laughs>
E-ihracat çok kıymetli. Buna katkı sağladığınız için ben çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ama ülkemizin bu noktada mikro ihracatını büyütmesinde de çok önemli bir fayda sağlıyor bizim hem ürettiğimiz yazılımımız hem de bu noktada da ciddi anlamda ülkemizin de destek verdiği, kamu tarafından mikro ihracatın geliştirme noktasındaki olanakların desteklendiği bir dönem. O açıdan dolayı biz ciddi bir fırsat görüyoruz ülkemiz adına ihracatın büyümesini.
Bu arada şeyi merak ettim. Mesela tamam işte ekibi kurdunuz, ihtiyacımız bu dediniz. Ondan sonra bu arada bu ekibi kurmak, ondan sonra bu projeyi zamanında yapmak, yani bunlar gerçekten çok zor bir iş. Sizi onun için de ayrıca kutluyorum. Şimdi burada şunu görmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Mesela bizi izleyenler de tamam eyvallah. Şimdi bu şirket yani PraSoft kendi ihtiyaçları için e, PraPazar'ı geliştirdi. Peki PraPazar'ın diğer entegrasyon çözümlerinden farkı ne? Yani ne farkı var ki ben bir web sitesine gideyim. Bu arada web sitesi linkini videonun açıklama kısmına bırakacağız. Şimdi o linke niye tıklamamız lazım? Bu sorunun yanıtını isteyeceğiz.
Dinamik bir yapı, bir e-ticaret operasyonu. Zaman maliyeti çok yüksek. Bizim sunmuş olduğumuz hizmetler bu noktada tam entegrasyon dediğimiz aslında sadece ürünün depodaki kargo aşamasından tutun ki son nihai tüketiciye marketplace pazar yerleri Türkiye'deki kavramıyla aşamalarından sonrasına kadar sipariş yönetimi, muhasebeleştirilmesi ve bunun kargolama süreçlerinin hepsini hem tek ekran üzerinden hem mobil hem masaüstü kullanım, web tarafındaki kullanımıyla beraber sunabilen bir özelliğe sahip PraPazar.
Doğru.
Bu açıdan dolayı yani eğer bizi ne ayırır diyecek olursanız tam anlamıyla ve bu noktada satış sonrası destek ki özellikle pandemi koşullarında ülkemizde üç yüz yirmi sekiz bine yakın işletme şu anda e-ticaret alanında faaliyet gösteriyor.
Onu söyleyeceğim. Yani mesela pandemi dönemi sizin böyle bir ürünü çıkartıp hatta biz bu ürünü pazarlayalım demenize faydası oldu mu? Yani pandeminin size nasıl bir etkisi oldu? Tahmin ediyorum az çok ama.
Biz Biz pandemiden önce başlamıştık aslında bunun kendi içindeki pazarlamasına.
Öyle mi?
iki bin on yedi yılından itibaren kendimizde testlerini tamamladığımız bir ürünün satışı gerçekleşmeye başladı. Ama tabii iki bin yirmi yılındaki pandemi koşulları bizim de umduğumuzdan çok daha farklı bir yere getirdi. Hem bizim yazılımımızı hem bu noktadaki bu sektöre, e-ticaret alanına akışın çoğalması noktasında çok şey bir kitleyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani hani e-ticaret dediğimiz kavram biraz önce ifade etmeye çalıştım. Ee, sadece bir ürünün online satış yapısı değil. Bu işin satış sonrası da var. O süreçlerin herhangi bir şekilde daha ekonomik maliyetlerle, en önemlisi zamanla yönetilmesi süreci var. O aşamada bizim en büyük farkımızdan bir tanesi de bu noktada müşterilerimize, servis sağladığımız çözüm ortaklarımıza destek tarafı. O desteği de neredeyse yedi yirmi dört diyebileceğimiz dönem dönem desteklerine Devam ediyoruz.
Bu arada videonun sonlarına doğru geliyoruz. Hakikaten e-ticaret tarafında iki tarafın önemli beklentisi var. Yani kullanıcı diyor ki ben doğru ürünü aldığım zaman bana verilen tarihte gelsin. Bir de bu işi yapanların beklentisi var. Yani tamam, ben bir ürünü bir kullanıcıya ulaştırıyorum ama yani olay sadece bununla da bitmiyor. İşte bunun muhasebesi var, bunun lojistiği var, bunun planlaması var vesaire, fatura işlemleri var, ödeme yönetimi var.
Kesinlikle.
Tüm bunlar da kolay olsun istiyor. Anladığım kadarıyla tüm bu isteklere cevap verebiliyor. Bir de şeyi merak ettim. Mesela şimdi biz mobil cihazlarımız işte yanımızda, ne yapıyoruz? Her yerden e-postalarımızı oradan, sosyal medyayı oradan yönetiyoruz.
Evet.
YouTube kanalımızı bile biz oradan yönetiyoruz, içerik üretiyoruz. Peki bu iş e-ticarete geçtiğinde, yani ben bir e-ticarette bir pazar yeri yönetiyorum, mobil cihaz kullanıyorum, bahsettiğim bu ürün yani PraPazar'la ilgili neler yapabiliyorum?
Şimdi bizim geliştirmiş olduğumuz uygulamamızda web üzerindeki uygulayabildiğimiz her şeyi mobil üzerinde de kullanıcılarımıza kullanım verebiliyoruz, sağlatabiliyoruz. Bugün zaten şu anda Türkiye'de yüzde altmış dokuz gibi e-ticaretin fiilen gerçekleşen satış yapısı mobilde. Bu mobildeki oranın bu kadar yüksek olduğu bir yerde bizim de servis sağlayıcı olarak ürün ve hizmetlerimizi mobil üzerinden de sunmak en önemli hedefimizdi. Web'de olan her şeyi mobil uygulamamızda da mobil üzerinden de kullanıcılarımıza sağlatabiliyoruz Hakkı Bey.
Çünkü bunu niye sordum biliyor musunuz? Şöyle bir kafa oluyor. Yani ben tamam bir e-ticaret platformunda bir pazar yeri kullanıcısıyım diyelim. Bir ürün satıyorum. Ben bu işlerimi takip edebilmek için tamam mobilden böyle gözümün ucuyla bakıyorum ama asıl operasyonu yapmam gerektiği zaman benim bir laptop açmam lazım veya bir ofise gidip bilgisayarın karşısına geçmem lazım gibi bir algı var. Bu algının yıkılmasına hizmet eden ben her şeyi desteklemek istiyorum. Anladığım kadarıyla bu üründe böyle.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Aynı şekilde bahsettiğiniz gibi, hatta şöyle söyleyeyim, birçok yazılım e, tek operatör kullanımına müsaittir bizim sektörümüzde. Bizim ürünümüz çoklu kullanıcı yapısına sahip. Yani siz şöyle bir örnek vereyim. Bir operatör olarak Amazon işlemlerini yaparken diğer operatör Türkiye'deki Trendyol işlemlerini gerçekleştirebilir. Bu noktada çoklu kullanıcı servisine sahip bir yazılımdır PraPazar.
Öyle mi? Şey çok güzel olmuş ama yani neye ihtiyacımız var? Biz zaten neye ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. İhtiyacımız olan şeyi yaptık. Siz de kullanabilirsiniz.
Kesinlikle, aynen.
Bu
Tek kelimeyle bu özeti oldu diyebilirim yani.
mükemmel oldu. Yani bu arada bizi izleyen kişiler bu konu hakkında daha fazla bilgi almak için açıklama kısmındaki linke mutlaka tıklasınlar.
Evet.
Sizinle irtibata geçebiliyorlar anladığım kadarıyla.
Tabii, muhakkak.
Mükemmel. O zaman son sorum şu olacak. E-ticaret nereye gidiyor?
Pandemi koşulları ülkemizde beklentileri belki de üç dört yıl sonra gerçekleşecek beklentileri iki bin yirmi bire, iki bin yirmiye çekti diyebiliriz. Şu anda Türkiye'de normal ticaret oranı yüzde on beş nokta yedilerde. Ama ben bunun çok agresif büyümeye devam edeceğini düşünüyorum.
Tabii bu çoklu pazar yerleri mantığı bir anlamda devredeyken ilerleyen dönemlerde belki daha ihtisaslı pazar yerleri ki bu noktada İş Bankası'nın Pazarama örneği vereceğim bir pazar yeri uygulaması modeli gelişti. İşte Turkcell'in Turkcell Pasaj üzerinden bir pazar yeri mantığı oluştu.
İki gün önce Vodafone'un basın toplantısı vardı. Gelin dediler, bir şey tanıtacağız. Vodafone yanımda.
Tabii onlar da bir pazar yeri şu anda.
O da pazar yeri oluşturdu.
Evet. Yani işte daha ihtisaslı pazar yerleri daha devreye girecek. Bu büyüme trendi hızla devam edip gidecek diye düşünüyoruz şahsen.
Bunu özellikle sordum çünkü ben Vodafone'a şunu diyecektim ama diyemedim, burada söyleyeyim bari. Dedim ki mesela Vodafone bizim bildiğimiz işte ne yapardı? Bir hat sunardı. Ondan sonra market işleri falan bunlar yoktu.
Yoktu.
Şimdi bir baktım BİM, Bimcell'le hat satıyor. Vodafone <laughs> market yapıyor.
Vodafone <laughs> market yapıyor.
Dedim nasıl bir dünya? O nedenle size sorayım dedim. Hani siz nasıl görüyorsunuz diye çok da kıymetli bilgiler verdiniz. Vallahi ben çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Hakkı Bey, sağ olun. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun. Ben girişimcileri misafir etmekten hoşlanıyorum. Bu keyifli sohbetleri sizinle paylaşmaktan.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Biz de sizle beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyduk.
Sağ olun. Tebrik ediyorum tekrar sizi.
Sağ olun.
Dostlar, bizim şu anda konuşacaklarımız bu kadar. Aslında konu uzayabilir. Görüşlerinizi aşağıda yazmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Hem PraSoft hem de Prapazar'la ilgili merak ettiklerinizi açıklama kısmındaki linkler üzerinden de bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.